Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden, spor salonundan yaptığı en özel paylaşımları sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol kahramanı olan yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En özel, en güzel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.